Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu mal dünyayı yok etme oyununa devam ediyoruz. Mal ayıp oluyor ama. Hallem. Bak ayı da yok ettim, seni de yok ederim. Hayır, beni yok edemeyeceğim bu sefer. Öyle mi? Öyle mi? Öyle. Bunun tadına bak o zaman. Aa. Aa. Beni yok ettin ama bak yeni gelişmiş makine dünyasını yok edemezsin. Ve beni de yok edemezsin. Yok olmadım da. Gelişmiş makine dünyası mı? İlk bir sen geber. Aa, yine mi bu? Evet. Gelişmiş makine dünyasını yenemezsin. Demek gelişmişse bu makine dünyası. Tıklıyorum. Dur bir tıkladım. O makine dünyası yörünge arkası mega yapı. Merhaba kardeş, sen hayırdır geliyorsun? Ya sen benim daha 2-3 bölüm önce tokatladığım makine dünyası değil misin? Lan sen miydin o? Evet. Lan senin yüzünden nüfusumu kaybettim ve bir demir olarak hayata tekrar başladım. Ve mega yapıyorum. Daha güçlendim. Ha ha ha. Bu kartopuna karşı ne yapabilirsin ki? Veya bu tasa. Tamam, bu meteora karşı ne yapacağım? Tamam, bu meteorlara karşı ne yapacağım? Allah, meteor yağmuru. Meteor yağmurunun tadına bak. Ha ha ha. Hissetmedim bile. Karadeniz'imi hisset o zaman. Bu muydu? Hiçbir şey hissetmedim. O zaman iki leveline bakın bir de. Lan bu muydu? Evet. Hiç hissetmedim. O zaman bir de bunun tadına bak. O zaman tavanından atarım. Veya su kısmından. Uy.
Uy. Bir de beyzbol 8 bar mıdır nedir bunu aç. Bir de bir yıldırım ke. Şimdi de karaderimi küçümse bakayım. Aa, aa. Bu neydi lan? Karadeniz'im az önce hiçbir şey yapamadığını iddia ettin. Lan bu ne? Ve ikinci yıldırımı da açtım arkadaşlar. Daha karım bu. Hayır. Olamaz. Olur olur. Bir daha karadelik. Ha ha ha. Bir şey olmadı ki. Aa! Hiç değişmemişsin. Yine aynısın. Hayır. Ben çok değiştim. Ve senden daha manyağım. Bak bak nasıl yok ediyoruz seni. Hatta şöyle. Hayır. Ölemem. Al lan 10 tane 20 tane falan. Ah, beni yok ettin ama Avorons'un ikinci halini yenemezsin. Lan bunu yenmiştik değil mi? Bakayım. Burada değil. Burada değil. Avaros. Avaros hang Avaros yönün ark. Dur lan. Bir şey daha diyecekti galiba. Şaka yaptım. Avaros'un değil. Yaşayan gezegeni yok edemez. Ne? Nerede lan bu yaşayan gezegen? Aha.
Her erkeğin
Ha, ha, ha. Lan gerçekten yaşıyor bu gezegen. Al lan meteoru. Uy, gözüyle tuttu. O zaman bunun tadına bak. Aa, ne oluyor? Aa. Ah. Ne yapıyor lan? Bu benim iyileşme halim. Lan iyileşti. Nasıl oldu bu? Bir dinozora. Aa.
Aa bak, bir daha iyileş de göreyim. Oy. Zoy. Buy. Lan iyileştik. Al lan. Al lan. Bunu da al. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Bu iyileşiyor. Al lan tam gözünün olduğu yere. Alın lan bunu. Ha ha ha. Bize bir şey yapamazsın. Gerizekalı. Bana gerizekalı dedin ha? Evet. Al lan nükleer yağmuru. Lan hayır. Hayır. Bunu kaldıramam. Geber. Aa, güneş mü? Şimdi bir daha sardı. Lan kalbi var. Hayır, kalbime bakma. Lan nükleerlerime geliyor diğer yerlerde. Al lan kalbine bir nükleer. Aa. Oo. Aa. Ah. Geber lan geber. Aa. Aa, geberiyorum. Abi de bunu da ye de öyle geber. Hatta bunları. Ay. Ya. Beni yok ettin. Dünya onu da yok ettim. Değil mi? Hatta diğer şu Maloran neydi adı? Ne yapıyorsun lan? Aklıma gelmesi lazım. O yüzden vuruyor mu sana? Ay. Böyle akıl gelme şekli mi olur? Evet olur.
Lan yok ediyorsun beni. Neydi adı? He, yaşayan gezegen ne yok ettim makine dünyası. Hayır, bu olamaz. Ama ne olur beni yok etmeden. Sıfır nüfusum kaldı zaten. Bir sen neredeyim? Ben de manyağım o zaman kardeş. Şöyle izleyelim. Nasıl geberiyorsun? Ah. Ah. Ölüyorum galiba. Hatta dur lan. Yuh. Hayır, ne olur beni yok et de o gelmeden. Aa, yok oluyorum galiba. Ya. Ah, haranda yapıyor bu da. Aa, öldü.